Özellikle son dönemde kira artışları ile birlikte pek çok kişi ev sahipleriyle mahkemelik oluyor ve hukuki yollara yöneliyorlar. Ancak burada karşımıza yeni terimler, yeni ifadeler de çıkıyor. Hakkaniyet indirimi de gündeme gelebiliyor. Peki ne demek bu hakkaniyet indirimi? Bu sorunun yanıtına bakacağız. A Haber ekibinden Mustafa Kadir Mercan bizi bekliyor olacak. Sözü hemen Kadir'e bırakalım.
Aslında sizin de söylemiş olduğunuz gibi hem kiracılar için hem de ev sahipleri için önemli bir yayına imza atacağız biraz sonra. Çünkü hem ev sahipleri hem de kiracılar arasında o kira tartışmasını engellemek adına e, kira hakkaniyeti davası açabiliyor ev sahibi. E, aslında bu konunun tüm detaylarını, hepsi ve daha fazlasını avukat Hadi Dündar Bey ile konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum.
Hemen şununla başlayalım. E, hakkaniyet nedir? İlk önce bununla başlayalım isterseniz.
Hakkaniyet şu, uyulması gereken bir şeye hakimin karar veriyor olmasıdır. Yani elinizde bazı veriler vardır. Ancak bu, bu veriler adaletli bir şekilde hazırlanmış mıdır, hazırlanmamış mıdır? Hakim tam olarak somut olaya bakar ve somut olay çerçevesinde bunu değerlendirir. Ona göre de bir e, hakkaniyetli bir şekilde, adaletli bir şekilde bir karar verme mekanizması olarak karşımıza çıkıyor. Tabii hakkaniyet dediğimiz andan itibaren bunun bir kuralı yoktur. Bunun bir şartı yoktur. Sadece hakkaniyetli davranacak diye bir terim belirlenir. Ona göre de hakimin vicdanına bırakılır. Hakim de somut olaya göre davalı ve davacının e, durumlarına bakar. Somut önündeki somut olaya bakar. Ona göre nasıl en adaletli şekilde davranabilirim diye düşünür ve ona göre de bir karar verir. Buna da hakkaniyetli davranma diye karşımıza çıkıyor.
Ez cümle olarak aslında kira e, kiracı ile ev sahipliği, ev sahibi arasındaki kirayı ez cümle olarak e, hakim belirleyecek.
Kesinlikle tabii ki bunun belli bazı şartları vardır. Ancak günün sonunda son kararı verebilecek olan hakim olduğundan dolayı hakim ona göre bir karar verme durumuna gidecek ve kararı verdiğinde de nasıl bir karar vereceğini hem kendi vicdani e, terazisinde tartacaktır. Hem de önündeki belge ve bilgilere, bilirkişi raporlarına göre de bir e, uygulama karşısına çıkacaktır. Yani burada sadece vicdanla hareket edilmez ya da sadece evrakla da hareket edilmez. İkisini birlikte harmanlaması gerekiyor ki adaletli bir şey ortaya çıkabilsin.
Dilerseniz hemen tahtada e, örnekleriyle anlatalım Hadi Bey. Şimdi e, nasıl zamanlarda, yani beş seneden sonra mı açılabiliyor bu dava?
Şimdi şöyle, bu kira tespit davaları ya da uyarlama davası dediğimiz şey şu. Ev sahibi diyor ki benim kiracım bana bir kira ödüyor. Ancak bu kira emsal kiralara göre, yani komşularına göre daha az bir kira ödüyor ve bu kiranın artırılmasını talep ediyorum. Gidip mahkemenin yolunu tutuyor. Burada da mahkeme Türk Borçlar Kanunu çerçevesinde, Türk Borçlar Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddesi çerçevesinde bunu değerlendirir. Bunu değerlendirirken şunu söyler. Der ki eğer sen beş yıllık bir kira süresini bitirmişsen o zaman ben bu davaya bakabilirim. Kural olarak e, kanun çerçevesinde belirlenen süre beş yıllık süredir. Ancak bu zorunlu bir süre değil. Olağanüstü bir durum olduğunda mesela diyelim ki işte para aşırı derecede bir değer kaybetti ve emsal olanlar daha yüksek oldu. Emsal olanlar daha yüksek olup o aşağıda kalınca ne yazık ki olağanüstü bir şekilde de bununla ilgili karar verilebiliyor. Ama bu mümkün mertebe şu an uygulamada olmayan bir şey. Çünkü kural olarak beş yıllık bir süre var.
Son bir örnekle e, noktalayalım.
Şöyle dav- davacı yirmi bin liralık bir kira talep eder. Bilirkişi raporu alınır. Mahkeme tarafından mahkeme tarafından bilirkişi raporu alınınca konuma bakılır, çevreye bakılır, emsale bakılır, kullanımına bakılır. Ona göre bir fiyat belirlenir. Bir fiyat belirlendikten sonra mahkemeye sıra gelir. Mahkeme burada hakkaniyetli olan kısma geçer işte. Hakkaniyet indirimi dediğimiz şey burada ortaya çıkar. yüzde on, yüzde yirmi çerçevesinde bir hakkaniyetli indirim, takdiri indirim e, yoluna gider. O zaman da on beş binlik kirayı ne yapar? on üç bin beş yüz ya da on iki bin T L şeklinde bir düzenleme yapar. Yargıtay da bunu söylüyor. Diyor ki yüzde beş ile yüzde yirmi arasında bir yetki verdim sana. Bu yetki çerçevesinde de mümkün mertebe değerlendir diye söylüyor.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Ee, aslında kira hakkaniyeti e, davasındaki detaylar bu şekildeydi diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.